Resmi rakam Türkiye İstatistik Kurumu yüzde kırk sekiz nokta altmış dokuz diyor. Haberi izlerken siz düşünen, soran, sorgulayan, bütün bunları bizatihi yaşayan Türkiye Cumhuriyeti'nin yurttaşları, kıymetli Çalar Saat izleyenleri, haberi izlerken sizler kendi yaşadığınız gerçeklikle bizim haberde yansıttığımızı lütfen karşılaştırın.
Pazara gidince, alışverişe gidince fiyatları zaten görüyorsunuz. Elektrik faturaları da bunun en açık kanıtıdır. Yani yüzde yüz yirmi yedi elektriğe fatura gelmiş. Gerçeği yansıtmıyor. Gerçek mutfakta.
kırk beş açıklasa ne, otuz sekiz açıklasa ne? Hiçbir önemi yok yani. TÜİK kırk küsur açıkladı diye bu ülkedeki enflasyon kırk küsur değil. Enflasyonun en az en az yüzde seksen doksan olduğunu artık dünya alem biliyor.
Verdiğiniz zamları bir ayda bitiren bir Ocak enflasyonuyla karşı karşıya bıraktınız ülkeyi.
Bir yandan TÜİK'in inandırıcılığını sorguluyor muhalefet, diğer yandan resmi rakamlara göre dahi enflasyonun son yirmi yılın rekorunu tazelemesine dikkat çekiyor.
iki bin ikide Erdoğan'ın Türkiye'yi devraldığı dönemde enflasyon yüzde yirmi dokuz idi. Erdoğan diyor ya, yirmi dokuz nire, kırk sekiz nire. Nere Erdoğan, nereye gidiyorsun?
Bugün enflasyon rakamlarını büyük bir üzüntüyle öğrendik. Bu rakamlar iki bin iki Nisan ayından bu yana TÜFE'deki en yüksek rakam, üfe'de de iki bin iki Ocağından bu yana gelen en yüksek rakam.
Ocak ayı enflasyonunun açıklanmasına günler kala TÜİK'te başkan değişikliği yaşandı. Yeni başkanla yeni yılın ilk ayının enflasyonu yüzde on bir virgül on olarak hesaplandı. İstatistik Kurumu tarafından yıllık enflasyon yüzde kırk sekiz virgül altmış dokuza çıktı. Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Başkanı Ocak ayında eksi enflasyon bekliyorum demişti.
Ocak ayına gelin. Ne olur enflasyon beklentiniz Ocak ayı için? Ben eksi beklerim.
Ocak ayında eksi enflasyon bekliyorsunuz o zaman.
Evet,
İktidara bunlar kılavuzluk ediyor. Türkiye'nin halini siz düşünün. Bir söz vardır bizde, kılavuzu karga olanın diye. Cumhuriyet tarihinin en yüksek Ocak ayı enflasyonu bize yaşattılar.
Arızi yükselişin kamburunu maalesef bir müddet sırtımızda taşımak mecburiyetinde kalacağız.
Enflasyon bir kambur değil. Kambur Erdoğan'ın bizatihi kendisidir. Enflasyon canavarı hortlamıştır.
Aralık ayının tüketici fiyatlarındaki aylık artış yüzde on üç küsürdü. Bugün Ocak ayına baktığımızda yüzde on, on bir civarından biraz daha azalmaya doğru gidiyor.
Ocak ayında enflasyonun Aralık ayına göre yüzde on bir artmasını azalma olarak açıkladı AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş.
Fransa'da iki virgül sekizmiş, iki virgül dokuza çıkmış. İtalya üç virgül dokuzmuş, dört virgül sekize çıkmış. Almanya'da beş virgül üçmüş, o dört virgül dokuza inmiş. Başka ülkelerin e, yıllık enflasyonları bile bizim aylık enflasyonumuzun yarısı kadar anca, hatta bazıları beşte biri kadar.
Yüksek enflasyon sarmalını da inşallah her geçen ay azaltarak bir süre sonra tamamen bertaraf edeceğiz.
TÜİK'e göre üretici fiyat endeksi doksan üç nokta beş ise bilin ki iki ay sonra TÜİK bile Yıllık enflasyonu doksanın altında gösteremez. Çünkü üretici fiyatları iki ay sonra tüketici fiyatlarına direkt yansır.
Elektrik ve doğalgaz faturalarından kaynaklanan ekonomik yangın haberleri.
Tüketici fiyat endeksi ile üretici fiyat endeksi arasındaki makasa da özellikle dikkat çekiyor muhalefet. Üfe'deki yüzde doksan üç virgül üçlük enflasyonun önümüzdeki aylarda etiketlere yansıyacağını söylüyor. Yani tüketici enflasyonunun daha da tırmanacağını.
TÜİK'in rakamlarına güven olmayan bir ülkede ekonominin düzelmesini nasıl bekleyeceksiniz ki?
Artık yeter. Hikayenin bittiğini anlayın ve yeni bir hikaye yazamayacaksanız ki yazamayacaksınız, bu ülkenin üzerindeki oluşturduğunuz kara bulutları dağıtın ve gidin.